İyi yolculuklar dilerim. Güvenli ve rahat bir yolculuk için lütfen vapurun genelinde kapalı ve açık alanlarında sigara içmeyiniz.
Akbillerimizi kullanaraktan önce tramvay, ondan sonra da vapurla karşıya geçiş, şimdi olduğu gibi.
Evet.
Ondan sonra da her türlü imkanı kullanıp metromuzda. İşte Sony'lerin high definition'ların gösterildiği bir mağaza önündeyiz.
Evet. Evet. Özendiriyor mu mağaza cihazlara?
Evet. <laughs> Ama onlar plazmayı daha çok öne getirmiş vaziyette.
Evet.
Biz LCD ile idare ediyoruz.
Evet.
Onların genel merkezi burası işte.
Evet.
Evet, vallahi tam İstiklal Caddesi'nin keyfini çıkarıyor.
Daha güzel oldu da. Hangisi abla? En damlası mı?
Evet, Galatasaray'a hemen hemen ulaşmış vaziyetteyiz. Ve de Yapı Kredi'nin
önündeyiz.
Efendim, Çiçek Pasajı önündeyiz.
Evet.
Ayrıca da Avrupa Pasajı hemen burada.
Burada, evet.
Efendim, ayrıca Üç Horan kilisemize de gelmiş.
Ondan değil mesela.
Yarım saat sonra açsın telefonu yani.
Ne sipariş verelim Yaşar Bey?
Vallahi hani olsa olsa bir çipura der.
Evet.
Onda
Saki restorana geldik galiba.
Evet efendim. Buyurunuz. Teşrifinizi bekliyoruz.
Buyurun efendim, peşinizden geliyorum.
Grup oluşmuş bile.
Buyurun.
Hoş geldiniz efendim. Sefalar getirdiniz.
Hoş geldiniz beyefendi.
Hepinizi çok uzaktan gelenler var. Nereden başlayalım? Sıradan başlayalım.
Selam, hoş gelmişsin.
Merhaba, merhaba. Merhaba, nasılsınız?
Hoş geldiniz.
Şöyle oturursam
fotoğrafa rakı verebilirim.
İyi olur. Ben mesela ya burası
Karısını göstersek iyi olur.
Evet, yok, onsuz olmaz zaten.
Evet.
Yani olsa
Biraz üzüldü fark ediyorum da sonra da biraz işte.
Yani şey ya arada ya daha uzak böyle bir başka ermiş havası.
Ulan hale geldik.
Beyazla böyle. Veyahut da kısa. Avrupa'daki
Ama ondan sonra oldu.
Oo, Fethi Bey geldiler. Algıncı Fethi'nin gelişi baksana oradan.
Yok yok, çeksin de.
Oradan başlıyor.
Evet.
Oradan başlıyor.
Hoş geldin Fethi'ciğim.
Bey merhaba.
Fethi saçlar değişmiş ama değil mi? İmaj değiştirmişsin, evet.
Hoş geldiniz. Fethiciğim, nasılsın? Seni görmek
Boş mu orası? Aşağı önemli değil burası.
Yani rahat edebiliriz.
Bu kirazlar senden mi? Ha, şöyle ya.
Hiç kimse değil.
İstavrit diyor, onda diyor ki iyi olmaz diyor.
Bakın, çok güzel tekir var. Çok güzel tekir var.
Kum tekiri mi?
Tekir de güzel oluyor. Ne yapacak? Tamam. Eşref Cevik söyler.
Tamam.
Kumda tek
Ondan da ondan. Ama orada büyükler 1 lira değil, 30 lira 25 kağıdı veriyor. 25 kağıdı aldım 30 liraya.
Ben çok karışık olsun ya.
Ama yerim yani. Çoğunu yerim.
Karışık olsun ya.
Yok.
Yok mu?
Yok Bey.
Tamam ben de
Camda bir şey var.
Bedava yapıyorum onu.
Zaten yapıyorlar.
Bir mekan daha ben biliyorum. Şey için söylemiyorum.
Tabii tabii canım.
Düşünebiliriz. Beşiktaş Balıkçılar Çarşısı'nda yanında restoranlar var.
Evet, o şey oluyor. Haftada bir defa 3 gün temizlik var evde. Kadın geliyor bahçe olduğu için 3 gün ancak şey yapıyor.
Şimdi seti mi yapıyoruz Nisan'da?
Yani 3 gün sabah saat 8'de Emrah'ı alıp okula gidiyorum. Oradan şehre gidiyorum. Yürüyorum. İşlerim varsa onları hallediyorum.
Kadıköy'ler birleşiriz öyle gideriz. Aldım senden. Bize yaramıyor.
Tabii.
Bana da yaramıyor.
Toplantıyı orada yaparız.
Bir sürü
Yol oldu. Alttan geçiş, üstten geçiş falan.
Fena değil, akıyor ya trafik. Bugün rahat geldi otobüs.
Kriz yüzünden.
Metrobüsle mi geldi?
Çok farklı. Evet. İlk defa ben köprünün bu kadar açık olduğunu gördüm ya.
Metrobüse bindiniz mi?
Hayır, ben metrobüse binmedim de normal çift katlıyla geldim. Merak ettim işte metrobüs de geçiyor. Yani merak ettim nasıl olmuş. Epeydir geçmiyorum. Fakat yol açık. Yani köprü açık.
Bir mühendislik harikası ya o metrobüs yolu. Çok güzel planlamışlar yani onu. Bilmiyorum dikkat ettiniz mi?
Tünelden giriş falan diyor.
Köprüye giriş böyle yapmışlar.
Köprüye girişi o yandan almışlar. Eskiden otobüsler Oradan ben tabii giderken yani gelirken.
Söğütlü Çeşme çok güzel yapmışlar.
Yapıştırma bu kadar olur.
Çok güzel yapmışlar ama.
Çok başarılı.
Çok başarılı.
Peki, kebap yemeye ne zaman gidiyoruz?
Yarın.
Can Bey bugüne bakalım midem birbirine yapıştı vallahi doymadım hiç. Yani Yani bir peynir birazcık da Hümeyra'nın oğlu çalıştırıyor.
Ama istavritler geliyor.
Kim?
Hümeyra'nın oğlu.
Şey.
İsmini unuttum. O benim size kebap getireceğim restoran işte.
Kim şeyde çalışıyor?
Ya benim de yaşım artık.
O Bengüsü'ye söyle.
Bozuyor ve yavaşlatıyor.
Senin davetli olarak geliyoruz.
Emin.
Fakat Can Bey süper bir yani hep dolu böyle full.
10 bin dolar.
Balıkesir'den getiriyorlar eti.
Ne yapıyorlar daha çok kebap?
Antrikot var. Şimdi ev yemekleri de yapmaya başladılar.
Satır kıymasıyla.
Köfte.
Oğlum 2 senedir konuşuyoruz. Biz ne zaman götüreceğiz?
Ben de söylüyorum onu. Can Bey,
Valla ben gittim kendimi daha ettim.
patron marjımı indirdi.
Yaz tatili geliyor.
Sen ne zaman terk ediyorsun İstanbul'u, Bodrum'a gidiyorsun?
Ben şimdi Mayıs'ta buradayım. Haziran'da yokum. Temmuz'da buradayım. Ağustos, Eylül, Ekim yokum.
Evet.
Bir daha Kasım'da geliyorum.
Ayrı ayrı şeyler. Bu ayrı.
İnşallah diyelim tabii böyle bunlar hep planlar.
Yazın birçok arkadaşımız oldu.
Paşalar huzur evi.
Haziran'dan itibaren başlıyor.
Baharı daha zevkli yaşayacağımız yerlere gidelim. Etrafı seyredelim, deniz kenarları olsun.
Evet. İnşallah.
Burası kışın tamam da ondan sonra baharda olmuyor.
İşte burası merkezi olduğu için ulaşımı kolay.
Evet.
O yüzden tercih ediliyor.
Buluşma olarak kolay oluyor tabii.
Evet.
Sanayi bilgisayar şeyden.
Artık buradan çıktıktan sonra da çok rahat dağılabiliyoruz.
Evet, doğru.
Fakat Yaşar Bey inanılmaz bir tesis yapmışlar karşısına. O tesiste rehabilitasyon merkezi. Yani Güneydoğu'da sakat olanları filan rehabilite ama muazzam bir tesis.
Problem değil. Paşalar.
Karşısında
İsmi öyle de ama işleten kim?
Oyak tarafından orayı bu belediyenin şeyi. İşte oyak vardı bak.
Siz OYAK üyesi olamadınız ki.
Gidiyoruz biz ülkede gidiyorum oraya. Bir de misafirhanesi var.
ODTÜ'yü geçiyorsun.
Bilkent'te.
Evet, Bilkent.
Ben de ilk defa gideceğiz kayınvalideye. Dedim yani kayınvalideye değişik o Bilkent Otel var orada. 4 yıldız gösteriyor. Kadını oraya götürür yemek yediririz. Biz de orada kalalım dedim. Bir gittik. Birinci gece rezil bir otel. Yani resmen rezil bir otel. Bilkent Otel. 150 euro gecesi.
Domine işte.
Tramvay bekliyormuşuz.
Hadi sizden biz bekleyin. Ben gelince.
Hadi herkese siz aşağı mı iniyorsunuz?
Ben ne yapayım, gideyim oraya. Tramvay dedi. Gelmiyor.